Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Herkese merhabalar. Değerli dostlar, ben Deniz Abdullah Cihan Uzun. Sizlerle bugün itibariyle çok kıymetli bir birlikteliğin başlangıcını yapmış bulunmaktayız. Sohbetlerimizin amacı eğitim psikolojisi üzerine olacak olsa da özellikle din eğitiminde psikolojinin yeri ve önemi üzerine eğileceğiz inşallah. Netice itibariyle de yavrularımızın almış oldukları bu eğitimi sevmeleri ve benimsemeleri, tabii ki de başarılı da olabilmeleri adına gitmiş oldukları kurumdaki idarecilerden hocalarına kadar, velilerden talebelerin kendilerine, hatta arkadaşlarına, akranlarına kadar, yine o kurumun fiziki yapısından sistemine kadar bütün bu saydıklarımızda olması gereken vasıflardan bahsedeceğiz inşallah. Müsaadenizle kendimi tanıtmak isterim. Ben Deniz, Uludağ Üniversitesi Kimya Bölümü, yine Uludağ Üniversitesi Tezsiz Yüksek Lisans ile formasyon ile Kimya Öğretmenliği, dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, Atatürk Üniversitesi Çocuk Gelişim mezunu ve B sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. Mesleki olarak değişik kurumlarda öğretmenlik ve idarecilik, iş güvenliği uzmanlığı, kimyagerlik yaptıktan sonra an itibariyle mihrabı tercih ederek İmam Hatiplik vazifesini ifa etmekteyim. Ancak son on yılda gerek hocalarımızla gerek velilerimizle din eğitimi danışmanı vasfı ile eğitimler ve seminerler yürütmekteyiz. Sohbetlerimizi sosyal mecraya taşımamızdaki amaç ise hem gelen talepler hem de hizmetlerimizi daha geniş kitlelere yaymak olmuş olup Mevla Teala Hazretlerinden gayretlerimizi daim eylemesini niyaz ediyoruz. Amin duası ile birlikte sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.